Ama ondan öncesinde, evet, ondan öncesinde o zaman büyüğümüz 5.
Ondan öncesinde bir şey vardı galiba, değil mi?
katta kalıyordu. Rica ettik, dedik ki gitmeden İstanbul'da, gitmeden Altunizade'de bir elini öpmek istiyoruz.
İstanbul'da.
Dedi. Sağ olsunlar, o da bizi kırmadı. Yani ziyaretimizi kabul ettiler ve huzura çıktık. Çok istedik elini öpmek, vermedi. Sadece hepimizin yüzünü tek tek süzdü böyle, ayaktayız. Bize epeyce konuştuktan sonra hepimiz ayağa kalktık elini öpmek için. O da ellerini arkaya sakladı. Yok dedi, el öpmek yok. Biraz dedik şey yapalım, böyle duygusal konuşalım, belki kabul eder. Hocam dedik gitmek var, dönmek yok, dönüp görmek yok falan, böyle bir şeyler söylemeye çalışıyoruz ama hiç mümkün değil, ikna <laughs> edemiyoruz yani. Tamam, abiler de işaret etti, çok yormayın dediler. Yani olmayacak bir şey. Vermedi elini. Yalnız bizim yüzlerimizi süzdü böyle tek tek. Bu arkadaşların sadrı açık mı dedi. Yani niye öyle dedi? O gün 8-10 tane genciz, hiç de bir şey anlamadık yani.
O sırada anlamadınız.
Ama sonra Fas'a ayak basınca o cümlenin ne manaya geldiğini,
Sadrı geniş mi anlamında hani böyle, değil mi?
yani sabırlılar mı, dayanabilecekler mi falan o manada söylemiş.
Kabullenmesi, sabırlı mı?
Biz de herhalde bize iltifat ediyor diye <laughs> işte anlamamazlıktan geldi, anlayamadık da yani cümleyi.
Yaşamadan anlaşılmaz zaten.
Ama Fas'a gittik ve o cümleyi doya doya anladık yani. <laughs> 6 ay kıtlık gibi bir hayat yaşadık. <laughs>